Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsan henüz anılır bir şey değilken, üzerinden çok uzun bir süre geçmedi mi? Hiç kuşkusuz biz insanı karışık bir nutfeden yarattık. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden onu işitir ve görür kıldık. Gerçekten biz ona yolu gösterdik. Şükreden veya nankörlük eden biri olmak artık ona kalmıştır. Ancak biz nankörlük edenler için zincirler, demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık. İyilerse karışımı kafur olan bir kadehten içeceklerdir. Bu, Allah'ın kullarının içecekleri akıttıkça akıtacakları bir pınardır. Onlar adaklarını yerine getirirler, kötülüğü her tarafı kuşatacak olan günden korkarlar. Çok sevmelerine rağmen yine de yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire yedirirler ve onlara, biz sizi sırf Allah'ın hoşnutluğu için doyurmaktayız. Sizden ne bir karşılık ne de teşekkür bekliyoruz. Çünkü biz yüzleri asacak olan o dehşetli günde Rabbimizin azabından korkarız derler. Allah onları o günün kötülüğünden koruyacak, yüzlerine bir parlaklık ve gönüllerine sevinç verecektir. O onları güçlüklere göğüs germelerinden ötürü cennetle ve ipekten giysilerle ödüllendirecektir. Onlar orada koltuklar üzerine yaslanacaklar ve orada ne yakıcı bir güneş ne de dondurucu bir soğuk görecekler. Cennet ağaçlarının gölgeleri üzerlerine sarkacak, meyvelerini toplamak ise kolaylaştırılacaktır. Aralarında gümüşten kaplar ve ölçülerini kendilerinin belirledikleri billur gibi gümüşten kaseler dolaştırılacaktır. Onlara orada karışımında zencefil bulunan ve selsebil olarak adlandırılan bir pınardan bir kadeh sunulacaktır. Aralarında ölümsüz gençler dolaşacaktır. Sen onları görsen kendilerini etrafa saçılmış inciler sanırsın. Orada nereye bakarsan bak, karşında bir nimet ve çok büyük bir hükümranlık görürsün. Üzerlerinde ince ve kalın ipekten yeşil giysiler olacaktır. Gümüş bilezikler takınacaklardır. Rableri onlara tertemiz bir içki içirecektir. Onlara bütün bunlar sizin ödülünüzdür. Böylece çalışmanız karşılığını bulmuştur denilecektir.
Bu Kur'an'ı sana indiren biziz. Öyleyse Rabbinin hükmünün gelmesini sabırla bekle ve onlardan hiçbir günahkara veya nanköre boyun eğme. Sabah akşam Rabbinin adını an. Gecenin bir bölümünde ona secde et ve geceleyin onu uzun süre tesbih et. Onlar şu geçici olan dünya hayatını seviyorlar. Önlerindeki ağır bir günü ise ihmal ediyorlar. Onları biz yarattık ve bağlarını sımsıkı bağladık. Dileyecek olursak onları yok eder, yerlerine benzerlerini getiririz. Hiç kuşkusuz bu bir hatırlatma, bir öğüttür. O halde kim dilerse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Kuşkusuz Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. O dilediğini rahmetine sokar. Zalimlere gelince, O onlar için can yakıcı bir azap hazırlamıştır.